Herkese merhaba, kanalıma yeniden ve yine hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel böyle bir kurabiye yapacağız. Kakaolu olacak ve şerbetli bir kurabiye olacak. Adına ben çatlak kurabiye dedim. Nasıl? Benim gibi. Ben de biraz çatlak sayılırım bence. Hemen o zaman tarifimize geçelim. Ama öncelikle hemen belirteyim. Tereyağımız var 2 yemek kaşığı kadar. Ama bunu oda sıcaklığında tutuyoruz. Çünkü bize eriyik lazım. Ama eğer mesela son dakika tarifi gördünüz ve yapmaya karar verdiniz, hiç dert etmeyin. Azıcık ocağa alın. Hemen biraz erisin, fırt koyun, o öyle de olur. Ama eğer ben hani vaktim var bekleyeceğim derseniz oda sıcaklığında bekletin, ondan sonra tereyağı bu kıvamda kullanın. Zaten malzemeleri yazarken de hani oda sıcaklığında olması gerektiğini yazacağım. Ama öncelikle yumurtamı kırarak başlayacağım. Bir tane yumurtam var. Tereyağımı da yumurtamın içine alıyorum. Sonra 2 yemek kaşığı balım var. Balımı da ekliyorum. Şöyle bir karıştırayım. Zaten elimizle yoğuracağımız için bütün malzemeler birbirine geçecektir de. Ben şöyle önden bir karıştırayım diyorum. Şimdi şöyle kolları sıvayalım çünkü birazdan yoğurma işlemine başlayacağız. Kakaomuzu da koyalım. Kakaomuz 1 yemek kaşığı. Evet, şimdi burada 1,5 su bardağı unum var. Bunu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ekliyorum. Ben her zamanki gibi tam buğday unu kullanıyorum ama siz evinizde ne varsa ya da neye ulaşabiliyorsanız o sağlıklı unu kullanabilirsiniz. Yavaş yavaş ekliyorum. Öncelikle spatulamla karıştırıyorum. Sonra kıvam almaya başlayınca elimi işin içine sokacağım. Şimdi bakın, elime yapışmayan ama yumuşacık bir hamurum var. Yarım paket vanilyamı ekliyorum. Güzel bir aroma. Bir çay kaşığı da kabartma tozum var. Onu da ekliyorum. Şimdi biraz da böyle yoğurduktan sonra şekil vermeye geçeceğim. Ben bu aşamada fırınımı açacağım. Çünkü 180 derecelik önceden ısıtılmış bir fırına ihtiyacımız var. Ama benim fırınım çok hızlı ısındığı için şu aşamada açıyorum. Eğer sizin fırınınız hızlı ısınmıyorsa daha öncesinden açabilirsiniz. Bunu da belirteyim. Yine aşağıya yazacağım tabii ki de neler olduğunu. Oradan da bakabilirsiniz ama <laughs> bunu geçiş sananlar için biraz geç söyledim. Hemen nasıl şekil verdiğimi de göstereyim ama yine dediğim gibi zevkinize kalmış bir şey. İster kare yapın, ister dikdörtgen yapın ama ben yuvarlak yapıyorum. Bir ceviz büyüklüğünde parça alıyorum. Elimin Yuvarlıyorum. Birazcık bastırıyorum çünkü zaten içinde kabartma tozu olduğu için kabaracaktır. Ufak porsiyonlar elde ediyorum. Çok da ufak değil, normal kurabiye yani. Annelerimizin yaptığı un kurabiyesi boyutunda. Şimdi ben bunlara hızlıca şekillerini vereyim, fırına atayım. Sonra şerbeti için görüşelim. Benim 12 adetim çıktı. Sizin yapacağınız şekillere ve boyutlara göre porsiyonlar azalabilir ya da artabilir. Şimdi 180 derecelik fırınıma gidiyor. Ortalama 15 dakika pişecek ama kontrollü gidiyoruz. Burada benim ılık sütüm var. 1,5 su bardağı ılık süt. Çok sıcak olmasına gerek yok çünkü aslında şerbeti biz soğuk kullanacağız. O yüzden sadece içinde balın eriyebileceği sıcaklık olması yeterli. Sadece bal eriteceğiz çünkü tek gayemiz bu. 4 yemek kaşığı bal koyuyorum. Yavaşça etrafı sıçratmadan dikkatli bir şekilde eritiyorum. Sonrasında soğuyacak kenarda. O sırada da kurabiyelerim pişecek. Kurabiyeler sıcak, şerbet soğuk olacak. Kurabiyelerim çok güzel oldu. Şu an sıcak. İlk sıcağı çıktı böyle. Bir tanesini heba ettim. Pişmiş mi pişmemiş mi diye içine bakmak amacıyla. Şimdi derin bir kaba ihtiyacımız var açıkçası ama benim tasım zaten derin olduğu için ekstra bir kaba koymayacağım. Hemen böyle bir maşamla birlikte bandırıp çıkartıp buraya koyacağım. Nereye koyacağım görmüyorsunuz şu an. Şöyle bir kaba koyacağım. Kenarları düz olmayan bir kaba şey yapacağım ki çünkü sonra da üstüne koyacağım falan şerbeti. Üstlerine dökeceğim. Böyle iki tane iki tane olsun. Tabağımı alıyorum. Şimdi kalan şerbeti şöyle yavaşça çatlaklardan yolluyorum. Bir bebek yedirir gibi sabırla küçük küçük yeniden üstlerinden döküyorum. Çünkü hala böyle çekme sesi geliyor diyeyim. Şerbeti çekiyorlar ve hala yer varken olabildiğince şerbetlememiz gerekiyor. Süper oldular.
İnanın bana çok güzel ve çok lezzetliler. Evet arkadaşlar, bugünkü tarifim de bu kadardı. Denerseniz asla pişman olmazsınız. Mesela yine kadın günlerine geleceğim ama böyle günlere komşularınızla yapıp verebileceğiniz, hatta hiçbir şey söylemeseniz içinde sağlıklı olduğunu, fit olduğunu, içinde şeker olmadığını anlamayacaklar. Çünkü balı yeterince güzel bir miktarda kullandık ve lezzetleri şahane. Ayrıca kanalıma abone olmayıp da bu videoyu ilk defa açanlar, yani bu videomda ilk defa beni görenler varsa lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Diyeceklerim bu kadar. Tarifim çok güzel. Zaten kıvamını her videoda olduğu gibi başta gördünüz. O zaman videoyu kapatabiliriz. Videoyu beğendiyseniz, tarifi de beğendiyseniz aşağıda bulunan butonlardan videoyu beğenmeyi ve hani kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda bu tarifi, yani bu videoyu arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz ya da komşularınız ya da annenizle falan, artık babanızla da olabilir. Paylaşabilirsiniz. Onlar da denesin, onlar da görsünler. Başka videolarda, başka zamanlarda, başka tariflerle görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.